Beni dedim. Ah! Bırak şu elimi. Ah. Telefonumu alamazsın. Ah. Bak öyle bak. Kapıyı kapatırım ben de. Ne de olsa açık hala bakın. Gitti sonuçta. Sıkarım ki ben burada. Gitmiş. Benim gibi güzel insan buraya nasıl atar ya? Siyah mısın, maskeli misin? Neyse ne, bana yemek ver. Kıya kıya buraya, buraya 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 da kıyıldı. Yemek ver bana. Nerede yani ayaklarımla yürüyorum. Kimse benim gibi bari güzel yamı. Aa, saçma parmağım yerine değil. Gerçekten düştüm arkadaşlar. Camdan atlayayım ben. De bu artık anlaşılır. Buldum, camdan atlayacağım. 1, 2, 3. Aa, bu kolum. Aa, kolum. <laughs> Neyse artık bu beni durduramaz. Gideceğim. Ayağım. Ayağım. Pislendi. Ayağım. Neyse ki.